Evet arkadaşlar, günümüzü bitirdik bakalım. Yüklerimi indirdikten sonra erken de bitirdim işimi halbuki ya. Sekreteri aradım. <clears throat> Bana bir istikamet söyledi de yani şu anda pek iş yok dedi. Belli oldu zaten. Sabahtan bir şey olmayınca dedim herhalde bugün pek fazla bir şeyler çıkmaz. Neredeyim? İşte Marsilya'yı yaptık ilk önce. Marsilya'da 4 palet vardı, onu indirdik. Oradan da Toulon'a geçtik. La Crau. La Crau diye bir yer var. O da Toulon'un az... Nereydi tam olarak şurada haritada gösteriyor size. Şöyle tarif edeyim. Toulon'un çevresi ya. Toulon'dan az sonra. Toulon'un az ilerisinde bir yer. Şunu şöyle bir indirelim de. Şöyle izleyelim. Şimdi Toulon neresi? Mesela şurası Marsilya. Fransa'nın alt bölgesi yani burası, öyle söyleyeyim harita olarak. İlk nereydi? Telefonum çalıyor. Şurada Meroy diye bir yer görüyorsunuz. İlk oraya boşalttım. Yani Marsilya burada, Marsilya'nın az üstündeydi yani oraya boşalttık. Ondan sonra da şu şekilde indik otobandan, şöyle A50'ye devam ettik ve Toulon. Toulon şurası. Toulon şurası. Ben nereye boşalttıydım ya? La Crau. La Crau şurası. Yani şuraya boşalttım ikinci noktayı. Oradan da sekreter tekrar işte bana bir istikamet söyledi. Aix-en-Provence istikametini almamı istedi. Oraya doğru çıktık. Bu Aix-en-Provence'a da varmadan bir petrol var. Hani benim diyorum ya, mümkün olduğu kadar petrolde durmaya çalışıyorum. Petrol her zaman bizlere müsait arkadaşlar. Yani lavabosu, tuvaleti, duş yeri olduğu için bir minimum olarak petrolde durmaya çalışıyorum. Bir de saatim erken olduğu için kimse yoktu yani. Aha görüyorsunuz şu anda sağımda kimse yok, solumda kimse yok. Sağımda herhalde bir araba vardı, o da gitti herhalde. Yani çoğu mola yapıp gidiyor. Ben de tam şu sol tarafı böyle park edilmemesi için tam sıfır durdum ki mesafeli olsun diye, yani ses duymayayım diye. Sol tarafa yattığımız için. Aix-en-Provence istikametimi almamı istedi sekreter. Oraya doğru gittim de yine aradı beni demetten 5 dakika önce. Yük yok şu anda hacı dedi. Şu anda bekliyoruz bakalım.
Neyse, günümüzü böyle kapatıyoruz. Bugün çarşamba arkadaşlar. Ayın 26'sı, 26 Ocak çarşamba 2022. Demet'ten yemeğimi yedim işte. Dolabımız var ya hani, gittik biraz yoğurt aldım. Ondan sonra yoğurtun yanına ne bileyim peynirim vardı işte, tek tük ufak tefek zaten sabahtan çikolata almıştım, onu da koydum dolaba. Ekmek aldım. Ben evden börek ne getirmiştim de ekmeğim yoktu, bir ekmek aldım bir tane. Ondan sonra yine de yemeğin yanına böyle tonlu salata gibi şeyler aldım. Dolaba koydum, zarar etmez. Birini açtım da yarısını anca yedim, yemedim. Öyle bugün günümüzü böyle kapatıyoruz. Yarına devam inşallah. Yarın Perşembe. İşte beni saat 5'ten önce ararsa, bir istikamet daha söylerse biraz daha yukarıya doğru çıkarım. Belki de Avignon'a kadar çıkarım. Valence'a kadar giderim. Çünkü saatim var daha. Bakalım, eğer yiyorsa burada yatacağız. Bayağı bir uzun bir mola daha vereceğiz burada. Bakalım işte videonun devamını size aktarırım. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın sabah görüşürüz inşallah. Akşama devam etsem bile sabahtan size devam ederim videoyu. Yani videoyu bugün başka yapmam. Bugünün gidişatını söylerim. Devam ettim mi, devam etmedim mi veya burada mı kaldık? Bu petrolda mı kaldık? Kalacak olursak bayağı bir uzun bir mola vereceğiz burada. Evet. Şöyle size dışarıyı göstereyim mi? Hadi göstereyim. 5 dakikada böyle dışarıyı göstereyim. Ayakkabımızı şu yan tarafa bırakıyoruz. İşte şurada telliğimiz var. Artık böyle kullanmaya kendimi alışkan haline getirdim. Apartmandan ener gibi ya. Şurada da iş ayakkabımız var. Şöyle. Görüyorsunuz kimse yok. Burası araba parkı da. Ha, şurada da bir tır vardı. O da gitmiş. Tek başımıza kaldık. A52 otobanı burası arkadaşlar. Görüyorsunuz burada tek başınayız. Maksimum sol tarafa çektim. Güzelce ne dinlenmemizi yaparız inşallah. Şu niye böyle eğri duruyor ya? Bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Bu niye öyle eğri kalıyor? Bana mı öyle geliyor? Bu sanki bu çıkmış yerinden ya. Evet, bu çıkmış. Değişik bir şey, değişik bir sistem var burada ya. Nasıl girecek? Ha, böyle ya, bu baya gözüme şey gibi göründü ya, eğri. Şurada o zaman.
Tamam, şimdi oldu ya. Tamam. Şimdi oldu. Hele gözüme eğriydi demek. Bu dorse de yeni arkadaşlar. Yalnız kirlendi, artık bunu yıkarız. Dorseyi çözmeden önce eskiki dorseyle yıkadıydım tırı. Ondan sonra buraya bunu da geri taktıktan sonra tekrardan yıkamaya üşendim. Perdeleri hoşuma gidiyor. Dıştan böyle gri renkli görünüyor. Yüksek kabin arkadaşlar, işte bu gerçekten güzel, hoş bir araba. Neyse arkadaşlar, hepinize selamlar ederim ben buradan. Tırcı Hacı Ali'den selamlar olsun. Devamını bakalım. Akşam devam edersek devam, ya da yarından kahvemizi yaptıktan sonra yola çıkmadan önce yarına ben kendime pain chocolat aldım. 2 lira 40 kuruş verdik. Ama tazesinden aldım ki yarına kadar dayansın diye. Kahvemizle birlikte sabah kahvaltımızda onu tüketiriz bakalım. Hadi bakalım. Herkese selamlar olsun buradan. Görüşmek üzere. Selamlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar günaydınlar hepinize. Hayırlı sabahlar olsun. Kalktık. Evet. Lavaboya ne bir gittim, bir elimi yüzümü yıkadım. Kalktık bakalım, bugün Perşembe. Kahvemizi yapalım. Arkadaşlar dünden o kaldığım parkta akşam 5.30'a doğru işte sekreter aradı. Hani belli değildi ya orada kalacağım mı devam mı edeceğim. Orada yük bulamadı sekreter. Bürodakiler de zaten 6'da bitiriyorlar. Yani 5.30'a kadar arayabiliyorlar yani. Onu da tam 5.30'a geldiydi herhalde. Aradı beni sekreter. Hacı dedi, sen biraz daha devam et. Yukarıya doğru çık. Yani Aix-en-Provence'daydım dün. Oradan biraz daha çıktım. Montélimar'la Valence arasında Loriol var. Priva. Oraya kadar çıkmamı istedi. Hem saatim vardı. Tam da saatimi doldurdum. Yaklaşık 9 saat çalışmış oldum dün. Öyle böyle derken yani iyi oldu. Şu anda o petroldeyim. Loriol'daki petroldeyim. Yani Loriol'un çıkışına bir 5 kilometre kala burada bir petrol vardı. İyi denk geldi. Yerde buldum. Direkt geldim buraya da park ettim ben arabayı. Şimdi artık saat 8'i bekleyeceğim. Sekreter saat 8'de başladığı için 8'i bekleyeceğiz. 8'i de 8'i 8, 8'i çeyrek geçe, 8.30. Biz kahvemizi yapalım. Bugün Perşembe dedik. Ayın kaçı oluyor? 27'si. 27 Ocak.
Suyumuzu bir ısıtalım. Dün de işte dünden pan şokola aldım arkadaşlar. Hani dedim ya 2 lira 40 kuruş verdim diye. Burada. Onları yeriz. Kahvemizi yapalım. Dışarısı -1 idi demekten arabayı çalıştırdım. -1 derece. İşte şu anda belli değil. Hani Fransa'nın haritasını bilen bilir de. Bulunduğum yer söyledim. Loriol, yani Montélimar'la Valence arasındayım. Buraya kadar gelmem istediğine göre belki yani bunun devamında depoya doğru giderken bir yük bulabilirim düşüncesi vardı bence dünden. Yoksa aşağıda kal derdi. Yoksa geri yani aşağı gitmem olmaz yani. Bundan da fazla gitme dedi. Yani Valence'da yük olursa alabilirim. Lyon'un çevresi büyük. Oralardan da yük alabiliriz. Bakalım. Şimdi dediğim gibi saat 8'i bekleyeceğim. Şu anda saatlerimiz 7.30. Daha zaman var. Sekreter aramadı. Aramadı dedim. Tabii aramadı. Daha başlamadı. İşimiz böyleydi arkadaşlar. İşte bakalım bugün Perşembe, nasıl haftayı bitirdik sayılır. Hayırlısı. Kahvemizi içelim, ondan sonra televizyonu açarım, haberleri izlerim biraz. Ondan size bir görüntü yapmak istedim. Durumlar böyle arkadaşlar. Dünkü videoda dediydim yani size söyleyeceğim, devam edeceğim mi etmeyeceğim mi. Öğlendeki yüklerimizi de bakalım. Belli oldu muydu yine kamerayı açarız. Şu anda burada beklemekteyiz. Bakalım hayırlısı bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bir kahvemi içeyim. Ketilde suyum ısınıyor. Suyu ısıtmaya koyduk. Kırmızı yanıyor. İyice bir ısınsın bakalım. Daha yeni koydum. Burada kahvemizi hazırladık. Evet. Petrolda Körfez Piperto. Körfez'de değil ya. Körfez değil de. İstasyon az daha geride. Bir ileride normal bir park var. Burası hani Körfez Park gibi oluyor. Petrola gitmek için ben biraz yürüdüm şimdi. Kocamız neye geldik.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizlere hayırlı günler dilerim. Arabamızı temizledik zaten. Bir bu Webasto'dan biraz toz olduğu için ben biraz yine de şuradaki plastiklerine, şuralarını siliyorum güzelce. Ne? Görüyorsunuz yerimiz halı böyle tertemiz. Evet. Arkadaşlar hayırlı günler dilerim hepinize. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir yüküm geldi şu anda yeni de adresi görüyorsunuz. 26 bölgeye gitmem gerekiyormuş. Şimdi navigasyona bir yazalım bakalım. Nereymiş? Navigasyona bir yazayım da. Nereymiş buraya? Chemin diyor. İnşallah çıkar. Böyle fasat malzemesi götüreceğim herhalde ya. Çünkü öğlene yüklendirmem lazım. Jenerasyon fasat diyor. Veli abi <laughs> senin malzemeleri taşıyorum bak. Fasat malzemesi taşıyacak herhalde. Bakalım nereymiş bu. VPI Malatavern'de yükleyeceğim. Jenerasyon fasada boşaltacağım mısın Veli abi? Tanıdığın birileri mi? Chemin du Raza. Chemin du Raza. İnşallah çıkar ya, uğraştırma. Oo süper çıktı. 255'i de yazayım da o zaman tadından yenmez. Hadi la. Neyse. Cadde çıktı en azından. Oo buraya da yakın herhalde. VPI'de bir firma. VPI. Tamam. Yakın bir yermiş.
De son camion.
Evet arkadaşlar.
Il a ensuite décidé de très vite sauter en dehors du véhicule Et là, il y a eu un grand bruit, une grande explosion, Le camion a terminé en cendres.
Yükümüz belli oldu. Söylediğim gibi. Şimdi navigasyonu da açtım.
Ce qu'on voit sur les images, et c'est là que c'est très important, c'est-à-dire que la vidéo cible
Şöyle yapalım da GPS'imiz şurada dursun. GPS'i tam böyle bir yere fikselemiyorum arkadaşlar. Böyle yanımda bulunduruyorum.
directement, c'est une collision. À aucun moment il que c'était une explosion, ça a qui se donne.
Evet. Saati de yazayım da.
On nous a précisé qu'il n'y avait rien d'explosif dans ce camion.
Saat 8'i 20 geçiyor. Bayağı uzun bir mola verdik. 8'i 20 geçiyor. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu yükümüzü bir indirelim. Haydi hoppa, şöyle.
Bu yine takla atar ya burada. Bunu ben şuraya yerleştireyim, şöyle dursun. Tamam. Hadi arkadaşlar devam yola. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir uzun bir moladan sonra haydi devam edelim. Şu anda bu da ne biçim durmuş bu. Adam ne olsun yer bulamadı. Sağ tarafa yanaştı. Anahtar niye bana geri? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Perşembe 27 Ocak. Bu hafta zaten hep uzun molalar verdim. 11 saatlerimi fazlasıyla yaptım. Yalnız bu beni geriye niye arkaya götürüyor? Halbuki ileride değil miydi? Niye geriye geliyoruz ya? Yani demek ki çok ileriye gitmişim. Halbuki dediği yere kadar gittim. Ama demek ki biraz 26 bölge. Ha, arkada kaldı ya. Arkadaymış. Çok gitmişim demek ki. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben onun dediği gibi yaptım. Demek ki az geride yatsaymışım daha az aşağıda yatsaymışım daha iyi olurdu. Neyse.
Préparez-vous à sortir.
İlerideki çıkıştan çıkıp tekrar ters istikamete gideceğiz arkadaşlar. VPI, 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 VPI. Ha, VPI ben biliyorum ya. VPI şey ya, aynı Molüel'de de yüklüyordum böyle. Doğru, fasat malzemesi olması lazım. Böyle torbalar içinde, 25 kiloluk torbalar içinde. Molüel'de de var VPI. Ha, demek ki oradaki VPI'yi işitip jenerasyon fasada boşaltacağım bugün. Akşam 5'ten önce. Şimdi hemen yüklerim inşallah. Şapanos da şey, Lyon bölgesine. Şapanos muydu? Şapanos muydu? Öyle bir şey.
Şimdi arkadaşlar 16 çıkışta çıkacağım. Ben sekreterin dediğini yaptım ama demek ki az aşağıda kalsaymışım daha iyi olacakmış. Ama işte bilemiyorsun ki. Benim az daha ileriye gitmem, ileride olacak olduğu için yük biraz daha zaman kazanmak.
Après 700 mètres, prenez la sortie.
Böyle olacağını bilseydim Montelimar'da yatardım. Aşağıdaki petrolda. O zaman biraz daha uyardı yani. Ama neyse, hayırlısı.
Prenez la sortie.
Önemli değil. Ben onların dediklerini yapıyorum elimden geldiği kadar. Olay bu. Dışarı -1 derece arkadaşlar hala. Şimdi 16. çıkıştan çıkıyorum A7 otobantında. Privas Loriol çıkışı burası. Yani bu otobantı bilenler bilir yani. Ama güzel bir mola vermişim arkadaşlar. Güzel uyudum. Fazlasıyla, hatta saat kaçta kalktım? Dün direkt uyudum çünkü yemek istemedim. Biraz çorbam vardı, ton salatası var, ekmeğim var, peynirim var.
Après 600 mètres, faites le tour du rond-point, troisième sortie.
Yemek istemedim dedim, öğlene bırakayım.
Puis, tenez la droite.
Bir iki tane yoğurt yedim. Ondan sonra vurdum kafayı, yattım. Güzelce ne dinlendik yani. Şimdi tekrardan otobantı alacağız. Neyse. Oraya varırız hemen ya. 37 kilometre. Yakın bir zaman hemen varırız ya. Çok sürmez yani. Yalnız fasatçı yabancı isim. Vieira mı diyor? Monsieur Vieira. Ya Porto Türk değil yani. Türk olsaydı iyi olurdu. Bir çaylarını ne içerdim. Lyon bölgesinde. Oraya indireceğiz. Biraz tonajlı olacak. Ondan sonra da bugünlük işimiz biter herhalde ya. Oradan da zaten beni nereye gönderir? Depoya mı gideriz artık, başka bir yerde mi yükleriz? Bakalım.
Après 200 mètres, faites le tour du rond-point, troisième sortie.
Şimdi otoban çıkışına geldik.
Puis, tenez la droite.
İşte tekrardan dönüp otobantı alıp tekrar Marsilya istikametine, yani aşağı doğru tekrar ineceğiz. Haydi bakalım.
Faites le tour du rond-point, troisième sortie. Puis, tenez la droite.
Şuradan dönelim bakalım. Aşağı ayakkabımızı da giyiniriz. Neyse arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşmek üzere. İzlemeye devam edin. Ben tekrardan otobanta geçtim şu anda. Geçiyorum hatta.
Arkadaşlar, yük yerimize geldik bakalım. Şimdi chargement diyor, sol tarafa diyor. Sur palette d'information, livraison. Normalde sola mı? Sola dönüp chargement sol taraf diyor. Şimdi ben bir gitmem lazım. Adamlara bir sorayım da tam şey yapamadım. Şurada mı durmam lazım acaba? Şurada bir stop var da. Şöyle bir soralım bakalım ya. Üstümüzü bir giyinelim de. Kocamızı bir giyinelim bakalım. Arkadaşlar az sonra görüşmek üzere. Bir bakayım. Kağıtlarımızı verelim de. Herhalde burada bir beklemem lazım. Hadi bakalım, haber ederim sizlere. Selamlar.